Eyüp Sultan'dan hepinize merhabalar. Bugün halkımıza Peygamber Efendimiz şu anda hayatta olmuş olsaydı neleri değiştirirdi sorusunu sormaya geldik. Cevapları birlikte izleyelim.
Peygamber Efendimiz kendi yaşantısıyla insanlara örnek olmuştur. Tekrar kendi yaşantısıyla, adaletiyle hükmederdi ve insanları değiştirmeye çalışırdı.
Yalanı. Yalanı değiştirirdi.
Peki neden yalan dediniz ilk önce?
Yani yıllarda insanlar yalan söylemesini unutsun artık. Söylemesin.
Yalanla başlardı, yalanı değiştirmekle başlardı. Sonra neler yapardı acaba?
İnsanlar yani madem ki Müslüman gelmişiz dünyaya, namazımızı, zekatımızı doğru dürüst yapmamız lazım.
Bunu mu isterdi Peygamber?
Tabii. Biz de zaten onun için geldik buraya.
O çok şeyler değişirdi, hiç sorma. Dünyanın düzenini düzeltirdi en azından. Dünyanın bak nereye gitti? Şöyle konuşayım. Dünya alemi 8 milyar şey var. İnsan var, 2 milyar Müslüman var, 57 ülke var. Hiçbirisi Filistin'e karşı gelin benim zoruma o gider. Yani insanca şey taşımıyorlar yani. İslam'ı taşınsalar üç devlet şey der, İsrail'in İslam'ın kadar nüfusu yok. Yani yüreğim acıyor. Peygamberimiz duysa onlar kovalar ya, kovalar.
Peygamber Efendimiz bugün hayatta olsaydı neleri değiştirirdi sizce?
Her şeyi bizim için. Kapalılık, namaz kılmamız, her şeyimizi ister tabii. Böyle açıklık olmazdı.
Bir kere bugün hayatta olsaydı ona kimse inanmazdı.
Neden?
Çünkü <laughs> bugün onun adına konuşulanları duysaydı aynen geri giderdi yani.
Peki efendim?
Tebliğ bile yapmazdı yani. Tebliğ bile yapmazdı.
Neden?
İnsanları inandırmaya bile çalışmazdı. Bir kere zekat denen şeyi değiştirirdi, iptal ederdi. Yerine infakı koyardı.
Vallahi çok şey değiştirebilirdi ama Peygamber Efendimiz bugün hayatta olmak istemezdi herhalde.
Neden sizce?
Ahlakın bittiği bir toplumda peygamberin ne işi var? Ancak peygamber ne yapardı? Topluma ahlakı, insanı, doğayı, hayvanları sevmeyi öğütlerdi. Ama bugün onu anlayacak bir güruhun olmadığını düşünüyorum.
Valla dini yürümeyen bir sürü şeyi değiştirmek isterdi. Kendi önerdiği yolu İslam'ı kabul edenlerin yaşamasını isterdi tabii ki.
Örnek verebilir misiniz peki? Sizce hangi konuda çok zayıfız ve Peygamber Efendimiz görse bunun muhakkak değişmesini isterdi?
Çıplaklığımız, ahlakımız, evlilikteki mesuliyetlerimiz, çocuklara olan mesuliyetimiz, kadınların erkeklere, erkeklerin kadınlara olan mesuliyetleri çok farklı. Ama adımız Müslüman.
Peygamber Efendimiz olsaydı yani.
Bunların hepsine olmaz böyle, böyle yapamazsınız derdi yani. Kur'an'ın emrettiği gibi benim hadislerim çerçevesinde yaşayın derdi yani.
Namazı Biz nasıl kılıyoruz? Şöyle kılıyoruz. Tekbir alıyoruz, farza niyet ediyoruz. Acaba borsa ne oldu? Dolar ne oldu? Bu kabul olur mu olmaz mı? Çok tartışılır. Bence kabul olmaz. Bu benim şahsi kanaatim. Bunun haricinde yalan bizim gerçeğimiz oldu. Biz yalan konuşuyoruz. Yalanı da öyle bir hulusi kalple söylüyoruz ki Allah'a inanır gibi söylüyoruz. Şimdi peygamberimizin bizim bir kere bugün peygamberimiz hayatta olsaydı yüzüne bakabilir miydik? Bunu bir önce tartışmak lazım. Görünen şey şu. Çok güzel bir şairimiz var dönemin ve hala bugün de yaşıyor, İsmet Özel. Diyor ki kaldırımda demokrat, otobüste Müslümanız biz. Yani buradan şu çarşıdan bir yürüyelim, herkesin elinde kalite kallavi tesbihler var. Allah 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 diyor, milletin karısına kızına bakıyor. Müslüman mıyız? Değiliz.
Peygamber Efendimiz yani bu durumda olsaydık.
Ümmetim diye ağlardı. Ümmetim, ümmetim diye ağlardı. Ben ümmetime ne vaat ettim, ne söylettim, ne bıraktım.
Ne güzel konuştu değil mi hocam?
Ya güzel konuştu da bu röportaj tüyleri diken diken ediyor. Yani ben çok etkilendim. Kaç senedir televizyoncuyuz. Böyle bir röportaj görmedim. Bu çok önemli bir röportaj. Bunun çok izlenmesi lazım. Son konuşan kişi sanki Allah konuşturmuş, Allah denk getirmiş Çiğdem kızımıza, onun karşısına. O da o kadar güzel özetledi ki olayı.
Evet.
Hani ben söylesem ne diyecektim? Ben de notumu alıyordum tam o onu söylerken. Şu doğru değil. Peygamber bu toplumu görseydi geri giderdi. Tabii ironi yaptı aslında ama peygamber geldiğinde doğduğu yer ıssız çöldü ve o günün hali bugünden de beterdi.
İroni, evet.
Dişsiz mi bir insan onu kardeşleri yerdi. Mehmet Akif böyle anlatıyor. 14 asır evvel yine bir böyle geceydi diye. Şimdi peygamber en çok titiz olduğu konu nedir? Resulullah Efendimizin en önemli özelliği nedir? En önemli özelliği el emin oluşudur, güvenilir oluşudur. Bir insanın hayatı boyunca kazanacağı en büyük sermaye güvendir.
Ya. Güven.
Bugün Müslümanlar birbirine ne kadar güveniyor? Bir de şöyle, dün gayri ihtiyari şunu düşündüm. Müslüman beldeleri, inançlıyız, Müslümanız. Kafir beldeleri, kafir, gavur, elin gavuru. Ama Akif Bedir, Çanakkale Savaşı sırasında Berlin'de bulunduğu zaman keşfetmiş olayı. Diyor ki bizim yaşantımız onların dini gibi olmuş, onların yaşantısı bizim dinimiz gibi olmuş.
Ya.
Müslüman ülkeleri dediğimiz 50-60 tane ülke sayalım. Bir kadını düşünün veya bir masum yalnız bir insan düşünün. Yolculuk yapsa, misafir olsa, gezse, tozsa, alışveriş yapsa, İslam ülkelerinde mi güvendedir? Bir turist gitse batıdaki ülkelerde mi güvendedir?
Maalesef. Batı diyeceğiz hocam. Maalesef.
Hırsızlık.
Maalesef.
Turisti çarpıyor ya. Havalandan alıyor, gezdiriyor, gezdiriyor. Bir sürü dolar, euro parasını çarpıyor. Cebindeki parayı alıyor. Affedersiniz, tecavüz ediyor. Can güvenliği yok. Öldürüyor, bir yerde ölü bulunuyor. Hani emniyet? Neresi burası?
Alışverişte de öyle hocam. 1000 lirayı 2 liraya düşürebiliyorsunuz Doğu ülkelerinde.
Niye? 1000 kat fazla söylüyor.
Evet.
500 kat fazla söylüyor.
Ama Batı'da fikstir rakamlar. Evet.
Hadi pazarlık yap bakayım orada.
Maalesef.
Gidince batıda pazarlık yapıyor musun?
Yok.
Tek şey. Şimdi ikinci bir konu. Resulullah Efendimiz her bir günahı dinlediğinde evet, çok büyük günah, kul hakkı, haram, haram fakat yani dinden çıkarmaz. Peki yalan söyler mi Müslümanlar? Asla yalan söylemez, asla yalan söylemez, asla yalan söylemez. Susmadı peygamber. Nereden sorduk peygamberi? Çok üzüldük. Şimdi yalancı bir ülkede yaşıyoruz. Yalancı bir ortamda yaşıyoruz. Yalanla doğruyu ayırt edemeyecek kadar sosyal medyada küfürler, yalanlar hepsi havada uçuşuyor. Esnafı yalan söylüyor, siyasetçisi yalan söylüyor, hacısı hocası yalan söylüyor. Doğru sözlü kaç tane insan kaldı? Özü sözü aynı olan insan, sözünde duran insan. Resulullah Efendimiz gelseydi ilk bunlarla mücadele ederdi. Ama bu röportaj bence mümkünse her hafta izletelim.
Evet. Çok düşündürücü hocam.
Çok düşündürücü.
Yani geldiğimiz
Sosyal medyada yayalım arkadaşlar. Kanal 7, Haber 7, Yasemin.com. Neyse. Hadi yayın bunu. Bu önemli. Küfür yayılıyor, ahlaksızlık yayılıyor. Biz niye yaymıyoruz bunları? Çok güzel, çok etkili olacak bu sosyal medyada. Tebrik ediyorum kardeşlerimizi. Kameramanından tutun Çiğdem Hanım'a kadar, fikri verenlere kadar kimler emeği varsa hepsine Allah razı olsun. Allah Peygamber Efendimizin ahlakını bu topluma da nasip eylesin.
hepimizin hocam. Amin hocam. Amin. Allah razı olsun.